kraliçem. Sonunda bir krallık daha ihtişamınıza yeni. Ayna, ayna. Söyle bana. Benden güzeli var mı? Bu dünyada. En güzel sizsiniz. Ama kaderinde sizi gölgede bırakacağı yazılı biri var. Onun kalbini yedim. ve sonsuzla hükmedin. Bu yaz. Onu karanlık ormanda avlamaktan korkmayacak birini bulun bana. Bırak! Ya reddet. kimsin sen? Kraliçe neden ölmeni istiyor? Bunu sana sormalı. Peşimde olan sensin. Gözlerim var ama göremiyorsun amca. Onun kaderi karanlığa son ver. Ali harikalar geldi. Onu daha çocukken öldürmeliydim. Kanlar içindeki kalp atışını. Onun gördüğünü gördüm. Onu öldürebiliriz. Bu sefil dünyaya hak ettiği kraliçeyi vereceğim. Kötülük. Dudakları kan kırmızı. Saçları kömür karası. Hadi. Kalbini getir bana. Beni, seni, pamuk Prensesi. Rakun gelsinler. Pamuk Prenses ve Avcı. 1 Haziran'da sinemalarda.